Merhaba arkadaşlar. Ben diğer bölümde yanlışlıkla kapattım. Şimdi bu yüzden bunun devamını çekiyorum. Yine de bir giriş yaptım. Önceki bölümde telefili yapıyorduk. Sonra orada ben yanlışlıkla videoyu durdurdum. Hemen bunu böyle yapalım. Ve bunu şuradan girdik mi? Evet. Şimdi buraya da tuzak kapımızı koyalım. Ve evet. Şimdi buraya çıktık ve teleferiğimiz artık hazır. Şimdi buradan bir geçiyorum. Hı, niye geçemiyorum? Ama ben bunu yanlış yere koydum. Bir dakika arkadaşlar. Teleferik hazır değil. Heh. Buraya doğru akması lazım. Evet. Şimdi şuradan geçelim. Ben bunları arda arda yayınlayacağım. Ki şuradan da bir geçebileyim. Heh, geçtim. Şimdi hemen bir deniyoruz. Ana. Benim bir yamuk uçuyorsanız ya orada yüzme şeyine devam edeceğim hemen. Şurada tekrar bir deneyeceğim. Bu dediğim gibi çok kısa bir şey olacak. Bir şurayı da kıralım. Kötü durmasın. Ve artık teleferimiz hazır. Buradan girdik ve hop, buradan böyle tutturursanız, benim gibi tutturamıyorsanız olmaz tabi. Ama buraya kadar devam ettirebildim. Dediğim gibi eğer onu açısını yakalayabilirseniz, yani tutturursanız açısını, bu işe yarar. Heh, bakın girdim şimdi. Aa, yanlışlıkla yukarıya çıktım. Hemen şuraya bir deliğe girelim ama deliği de tutturamıyorum ki. Şuraya bir hemen girdim ve şuradan hemen şuradan geçemiyorum. Dur bir şunu yanlışlıkla mı çıktım, tekrar giriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi menüden çıktım, oyuna tekrar girdim. Hemen şuradan şu kapağı açalım bir. Hop, şimdi şuradan bir geçelim.
Ben bunu yanlış koymuşum herhalde. Evet, ben düzeltip geliyorum. Evet, şimdi düzelttim. Hemen tekrar giriyorum. Ve bende bir sıkıntı var ama. Daha demin zaten biraz yaptım. Şimdi hop. Yani tek de tutturayım. Evet. Şimdi tekrardan bir deniyorum. Hop. Olmuyor. Aslında oluyor ama benim yukarıya bakarak yapmam lazım bunu. Ben tutturamıyorum bunun ayarını. Benim öyle bir sorunum var. Hemen hop. Girdik ve siz deneyin arkadaşlar. Bu oluyor ama ben şu anda bir tutturamıyorum. Evet, şu an tutturdum. Evet. Ve haydi. Evet. Yaptım. Ve oradan buraya kadar böyle geldim hızlıca. Teleferiğimiz böyle oldu. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arada videoya abone ol, video değil, kanalıma abone olup like atmayı, videoya like atmayı unutmayın derken bu çıktı. Ben yaşayamıyorum. Ben bana girdim ben. Yaşayamıyorum. Hop. Aha, açtım. Hani bu sefer de çıkayım. Çıktım. Neyse, ben bunu halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdi oradan çıktım ve elmas kafa oldum. Şunu hemen bir vuracağım, vuracağım, vuracağım. Bir öldürmem lazım bunu. Evet, şu an çıktı buradan. Aa, öldü. Tamam. Altın çıktı. Diğeri de burada hala. Bunları Allah'tan suya düşürdüm. Böyle sıkıntı yapmıyor. Evet, teleferik de böyle oldu. Artık bakın şöyle bir şehrimizde teleferiğimiz oldu. Biz bir sonraki bölümde aklıma bir şey geliyor. Onu yapmayı düşünüyorum. Şimdi bir yatalım. Sabah mı ki?
Ama şu yağmur var. Ama dursun. Teleferimiz arkadaşlar böyle oldu. Şimdi acaba ne yapsam? Kısa video dedim ama ondan vazgeçtim. Yani kısa video yapmayacağım. Videoyu montajlayıp söylerim zaten. Ama hop. Bir tekrar göstereceğim. Çok hızlı bir şekilde artık buradan buraya gidebiliriz. Ama bunda da yanlış koymuşum. Ama ben bunu bir hemen hatta kesmeyeyim. Şimdi şuradan bir hemen bir yapalım. Hop. Alalım bunu. Alalım. Hop. Tamam. Bunu şöyle bakıp böyle koyarsak böyle olması lazım. Siz de buna dikkat edin. Şimdi ve artık şuradan geçecek diye düşünüyorum. Bunu bir şöyle yapayım. Hemen buradan geçemiyorum ama. Ama nedense niye geçilmiyor? Bunu şu an çözemedim. Şundan tekrar bir aldım. Hemen aldım. Ve şimdi şöyle mesela tekrardan bir koyalım. Yine ben bir düştüm. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum. Bir tekrardan bir koydum ama buradan niye geçemiyorum ben hala çözemedim. Bu şunları koyacağım. Bir diğer taraftan deneyeceğim. Ama yine şunu alalım. Hatta şuradan geçelim derken ben yanlış karakter aldım ama bundan da sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Hemen buradan bir çıkalım çıkalım. Sıkıntı acaba nerede? Onu çözmeye çalışıyorum. Ama buradan geçtim. Oraya tekrar bir gideceğim.
Şimdi hemen bir çıktık. Şunu da kapatacağım bir. Ve şuradan hemen hop hop geçemiyorum ama. Hop. Buradan ben acaba omitrix karakteri mi olmam gerekiyor, onu anlayamadım. Bunun sıkıntı ne? Ben bunu aldım ama bunu bir deneyeyim. Acaba omitrix karakteri mi olmak gerekiyor? Şu anda geçtim. Neyse, bu video bu kadar olsun. Bu video biraz iyi, çok iyi olmadı ama hop geçemedim ama bu aslında işe yarıyor. Benim bir ayarım yok. Ondan dolayı. Neyse. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.